Müşteri geliyor. Ben odaya giriyorum. Adam diyor ben seni nereden tanıyorum? <laughs> Benim simam çok mu tanıdık? Birine benzetiyor musunuz siz de acaba?
Hiç yabancı gelmiyor abim bana. Evet.
Bana çok oluyor. Sürekli birileri beni birilerine benzetip kim?
Ha. Şey, çekici bir şey var demek ki.
<laughs>
Oh, you touch my tra-la-la.
Kime benzetiyorlarsa.
Mmm, my ding-ding-dong.
Bugün Tarsus'ta bu mevki Üçgen Çarşı diye geçiyor. Cumhuriyet Caddesi'ydi galiba.
Cumhuriyet Meydanı karşısında.
Evet, Cumhuriyet Caddesi'nde Özarslan Baklava'dayız. Baklavası kalmamış. Çok erken bitiyor. Bir gibi bitiyormuş. Kadayıf yemeye geldik. Buyurun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sevgiler, selamlar diyelim herkese.
Bereket böyle olur.
Şuna bak,
Şimdi geliyor.
Tam çeşit şehrin
çimsa, küçük bir çimsa gibi işte.
Tazeliyoruz.
göbeğindesin şu an.
Baklavanın yapımı, baklavanın yapımı daha zor.
Pardon.
Bunun bu
Bu saatte zaten baklava kalmaz.
aynen saat birde bitiyor dedin ustam.
Dondurmaya gerek kalmıyor.
Vallahi gerek yok zaten. Gerek de yok yani.
Ben bazen diyorum kaymak içinde diyorum böyle.
Çok lezzetli ama ya. Tereyağından mıdır nedir artık bilmiyorum. Bol fıstıklı kadayıf.
Bunun tereyağlısı olmuyor galiba değil mi?
Bu tereyağlı.
Tereyağlı. Tereyağlı mı?
Tereyağlı abi.
Aa.
Evet evet.
O sorulur mu ya? Onu görmüyor musun?
Ne bileyim ben baklavada sadece ha, yazıyor mu?
Orada yazıyor hocam. Bak yazıyor abim. Abim yazıyor bak.
Evet.
Bak tereyağlı baklava, tereyağlı fıstıklı kadayıf. Burada bir şey tereyağlı olmayınca yenmiyor zaten. <laughs>
Birden sonra bulamazsınız baklavayı.
Abi kaç senedir burada?
Baklava birden. Abi kaç tepsi yapıyorsunuz?
Vallahi sayısını bilmiyoruz. <laughs> Sizi görünce MasterChef aklıma geldi.
Hep öyle diyorlar.
<laughs> Vallahi billahi.
<laughs> Zaten onun için bedava yemeğe geldik.
Fizik olarak tam şey.
<laughs> Öyle diyor.
Bedava reklam. Somer Şef bizim mekanımız. <laughs>
<laughs> Önlüğü de takalım diyorum.
Şimdi konuş.
Gez diyorum ortalıkta Somer Şef gibi.
Yani orada gezinse yanlışlıkla sizi şey yaparlar yani, karıştırırlar.
Abi İskenderun'a gidiyorum, çeviriyorlar. Yere yemek yemeye gidiyorum, o musun falan. Dedim yok değilim.
Tamam torpil yaparım ben sana. Abi bir tepsi abi bir tepsi de tüm getirir misin abi?
Onun bir de şöyle hol bir şeysi vardı böyle.
Şöyle
Kolye takıyor.
He, aynen.
bir tepsi tüm.
Ko
Abi onu özel giydiriyorlar.
Tamam yeter yeter.
Hmm.
Onun her şeyi işte küpesinden tut ayakkabısına kadar bütün mağazalar giydiriyor onu.
Evet.
Bir tişörtü altı yüz lira.
Peki biraz
Bir pantolon sekiz yüz lira falan.
Afiyet olsun. Tosunum.
Ben yedim.
Ben yiyemiyorum ben şu anda. Yiyemiyorum.
Ben yiyeyim sonra sen devam et.
Ben doluyum. Bir de doluyum.
Hocam tak.
Afiyetle. Bismillah.
Ya ben bir şey
Hı?
Ben de sana takip edelim. Ben Ege takip ederim.
Hmm.
Ben bütün şeyleri takip ediyorum. Nurgül abla.
Sen bunu ilk lokmayı alınca tereyağını hissetmedin mi?
Ayaklarına sağlık abi.
Abi lokma yanmadan sordum ama.
Ha.
<laughs> Yazıyı da görmedim.
Çünkü direkt ağzına koyar koymaz tereyağını anlıyorsun yani.
Hissediyorsun. Ama efsane.
Aynen öyle, çok güzel.
Tarsus Üçgen Çarşı'nın hemen karşısındayız. Cumhuriyet Meydanı diye geçiyor. Evet. Yolunuz düşerse uğrayın. Düşmüyorsa da tanıdık birilerini <laughs> yollayın.
Antalya'dan geliyorum ben.
Yolunuzu düşürün de.
Yolunuzu düşürün.
Düşmüyorsa da düşürün yolunuzu. Olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çok güzel.
Vallahi ellerinize sağlık gerçekten.
Afiyet olsun. Adana'dan mı geliyorsun?
Yo.
Yok buradayız ya.
He.
Tarsusluyuz.
He.
Kadayıfı ben yapıyorum, baklava da birader yapıyor.
Baklavadan da yeseniz keşke ama yok baklava.
Baklava erken bitiyormuş ya.
Ama kadayıf da az önce ben yedim. Ha, harika.
Biz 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 geç kalmışız yani.
Buradayız.
Hiç yabancı gelmiyor abim bana. Evet. Hiç yabancı gelmiyor. Siz Eski Ömer'de falan mı oturuyorsunuz? Nerede oturuyorsunuz?
Ben iki bin on dokuzda Tarsus'a taşındım.
Ee,
Daha öncesinde Denizli'deydim.
Ha.
dört sene Denizli'de oturdum.
Evet.
Ben kendim Muğla Bodrumluyum.
Ha.
Yani buralı değilim.
Evet.
Az önce başka bir yerdeydik. Orada da birisine benziyorsunuz.
Evet ya bayağı bir... Ha, doğru.
Sizi birine benzetiyorum dediler. Bana çok oluyor. Sürekli birileri beni birilerine benzetip kim?
Ha. Şey, çekici bir şey var demek ki.
<laughs> Kime benzetiyorlarsa.
<laughs>
bak abi takip ediyorum seni.
Öyle mi? Harun ismi.
Takip ediyor bir dakika.
Takip etmiyorsundur ya.
Gurme olaraksa benzettim de.
Yok, gur gurme değilim.
Bak benzetmişler abi gene.
<laughs>
<laughs>
Öyle çekim yapınca gurme sandım.
Valla beni ki beni kime benzetiyorlar bilmiyorum ama herkes, yani şu Tarsus'a geldi geleli herkes beni birine benzetiyor yani. Ege'liyim ama yani. Buralı değilim yani.
Hmm.
iki bin on dokuzda eşim eşimin işi dolayısıyla geldim buraya.
Evet, iyi etmişsiniz abi. <laughs>
Öncesinde buralarda değildik.
Buranın damak tadı çok güzel. Ben çok, ben de çok geziyorum orada.
Güzel lezzetler. Lezzetler çok güzel. Burada geçinmek daha kolay.
Çok kolay evet.
Şeye, tabii İstanbul'u falan kıyaslanmaz.
Evet sen de kendi
Ha Denizli'de, ben Denizli'den geldim.
Aynen aynen.
Denizli'de de geçim kolay.
Gurmelere bu Adana düştü.
Yani şeye göre, mesela Bodrum'a göre kolay.
Bazı
Bodrum'da her şey pahalı.
Onları da götür da başka şehre gittim.
Yani bir pazara bile çıksan Bodrum'da pazar bile çok pahalı yani.
ben zaten yemek falan çok
Denizli'nin de kebabı meşhur.
Denizli'nin aynen Denizli kebabı meşhurdur.
Şey, bu
Şeyde kuyu, kuyu,
Buranın hiçbir şey tutar mı?
tandır kebabı meşhur.
büyük fırında yaparlar, taş fırınlarda.
Aynen, aynen. Ben çok merak ediyorum. Gidince yiyeceğim de.
Gidince Denizli'ye bir e, onu yiyin, bir de kokoreç.
Evet, Denizli. Evet. Ha.
Mesela kokoreç burada kokoreç yapamıyorlar buralarda. Kokoreç oralarda iyi yapıyorlar yani. Burada pişiremiyorlar kokoreçi.
Hmm.
Ben daha iyi, yani güzel bir kokoreç yiyemedim Tarsus'ta.
Harun Bey gene birine benzetildiniz.
Evet.
<laughs> Kader.
Evet.
Beni herkes tanır diyorlar ya. Buralarda beni herkes tanır.
Sonra duydu beş yüzden fazla satmış adam.
Aynen öyle. Buralarda beni herkes tanıyor.
Ben alacak oldum, birader şey
Evet.
<laughs> Tanıyor derken birilerine benzetiyor.
yaptı. Ben alacağım.
Yok, biz de bizim ev tam şey bulduk.
İlginç bir şekilde.
Alacak bir yerini bulduk.
Çok enteresan ya.